Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarının sıfırdan başlayanlar için geometri kitabında şimdi sizlerle beraber doksan üçüncü videoya geldik. Sayfa yüz yetmiş beşten devam ediyoruz. Gençler bir önceki videomuzda neyi gördük? Benzerlikten, e, eşliğe geçmiştik. Bir benzerlik oranı bir ise eş üçgenlerde bunu görmüştük. Yani hocam, e, biz bazı eş olma durumlarını görmeye başladık. Okey. İlk başta neyi gördük? Kenar, kenar ve kenar. Üçü birbirine eşitse o zaman, daha doğrusu kenarlar değil. Yani, e, kenarların uzunlukları eşit olan iki tane üçgen varsa bunlar eş üçgenlerdir demiştim. Şimdi sırada ne var? Kenar, açı ve kenarla ilgili bir eşlik durumumuz var. Onu inceleyeceğiz. O zaman hemen durumumuzu incelemeye başlayalım. Şimdi gençler bakın, A B uzunluğuna ben x demek istiyorum. Ve A C uzunluğunu da y demek istiyorum. Hocam x ile y'nin arasındaki açıya da alfa dersem. Başka nerede yaparsan yap. Bak buraya yapmak istiyorum ya. X verdim, Y verdim. Araya alfayı verdiğim anda bunun ikisi eş olmak zorunda. Başka hiçbir şansı yok. Çünkü kosinüs teoremine göre iki tane benzer, yani iki tane kenarın arasında bir açı varsa sen kosinüs teoremini yapıp B C'nin uzunluğunu kesin bir şekilde bulabiliyorsun. E hocam o zaman sen aslında şu alfa sayesinde iki tane açıyı, şey kenarı zaten biliyordum. Üçüncü kenarı da buldum. E, üç tane kenar olduğuna göre ne buldum? Kenar, kenar, kenar benzerliğini görmüş olabiliyorum. Okey miyiz? O zaman bunu gördüğümüze göre hemen bir örneğimize bakmak istiyorum. Hocam şimdi üç vermiş, üç vermiş, beş vermiş, beş vermiş. Şimdi ben direkt dört x eksi birin yediye eşit olduğunu söylemek istiyorum. Ama şekil şu şekilde olsa, üç olsa, beş olsa, alfa açısı olsa, yedi olsa. Tamam mı? Hocam üç olsa, beş olsa, beta açısı olsun. Beta ve alfa açıları eğer birbirine eşit değilse burası hayatta ama hayatta yedi olamaz. Niye? Tekrar söylüyorum, kosinüs teoremine göre alfa açısının karşısında kesinlikle yedi olmak zorundayken hocam beta açısının karşısında eğer farklılarsa yedi olamaz. O zaman düşünüyorum, yani buraya direkt tak diye yedi yazamam. Ama bak şimdi burada bir iç ters açılar var. Hocam ters açılar birbirine eşit miydi? Evet. E o zaman bu açıyla bu açı madem birbirine eşit, e o zaman kenar, kenar ve açı. Kenar, kenar ve açı eşit. O zaman ne oluyor? He, hocam bunlar eş üçgenler. O zaman diyorum ki dört x eksi bir eşittir kesinlikle yedi. At karşıya dört x eşittir sekiz. X buradan iki santimetre olması gerekiyor. Çok güzel. Madem bunu anladık, hemen diğer soruya bir bakalım.
üç vermiş, beş vermiş, üç vermiş, beş vermiş. Çok güzel duruyor. Kesin bununla bu eşittir diyebilir miyim? Şu açı, şu üçgende şu üçgen kesinlikle birbirine eşittir diyebilir miyim? Diyemem. Bilmiyorum çünkü şu açıyla şu açı birbirine eş mi bilmiyorum. Bunu bilirsem ama çok rahat edeceğim. Diyeceğim ki kesinlikle A C ile C E birbirine eşit. Hemen şuraya okuyorum. A B C açısı ile C D E açısı eşitmiş. A B C, aa hocam ya Allah'tan keşke başka bir şey isteseymişik. Bak ne güzel. Burası birbirine eşit. E, o zaman bunlar eşitse tamam, kesinlikle bunlar da birbirine eşit. Çünkü bunlar eş üçgenler. Bak şimdi burası x ise burası da x olmak zorunda. Niye? Çünkü burada bir ikizkenar üçgen oluştu. O zaman iki tane x artı seksen eşittir yüz seksen derece olması gerekiyor. Üçgenin iç açılarından dolayı attım karşıya. O zaman buradan iki x eşittir yüz birim olacak. Her tarafı da x'e ikiye böldüğümde x buradan elli derece oluyormuş diyeceğim. Tekrar söylüyorum hocam. Neydi? Eğer kenar, kenar ve arasındaki açı. Burada da kenar, kenar ve arasındaki açı aynıysa o zaman bunlar eş üçgenler olmak zorundaymış. Evet gençler, doksan üçüncü videomuz bu şekildeydi. Neyi gördük? Kenar, açı ve kenarın eşit olduğu durumlarda eş üçgenler varmış. Bunları görmüş olduk. Şimdi kendinize iyi bakın. Sonra görüşürüz. Bay bay.